Arkadaşlar, ben Yunus ve sizlerle birlikte Clash of Clans Klan Savaşı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Dün dediğim gibi yarın Klan Savaşı videosu atacağım demiştim. Dur bir. Evet. İşte ordum böyle arkadaşlar. 20 büyücü, 24 binici. Klan kalemde 3 tane son seviye Valkür, 3 tane 4 seviye şifa büyüsü, bir tane de deprem var, bir tane de barbar kral var arkadaşlar. Şimdi savaşa geçmeden önce like atarsanız ve abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi 8 benim de öyle hatırlıyorum. Arkadaş, adamlar klan kalesini bile doldurmamış arkadaşlar. O derece yani. O yüzden kolay bir savaş olacak gibime geliyor. Şimdi nereden dalsam diye düşünüyorum. Hemen karar vereyim. Hemen şuradan dalalım arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle birer tane büyücüyle başlayalım. Sonra binicilerimizi salalım arkadaşlar. Yok yok, direkt sal. Sal sal sal. Tamam arkadaşlar. Şimdi biniciler şöyle bir gide dursun. Biz de şöyle kenarları alalım büyücülerle yavaş yavaş. Şimdi şuradan valkürlerimizi salalım arkadaşlar. Şimdi şuradan büyücülerimizi salalım. Arkadaşlar böyle direkt ben salacağım içeriye hepsini. Şöyle bir tane de şifa büyüsü. Çünkü orada barbar kral da peşlerinde. 3 yıldız arkadaşlar. Çok basit oldu. Eminim 3 yıldızdır. Haydi. <laughs> Troll yedik. Şimdi arkadaşlar 3 yıldız aldık ilk savaşımızdan. İkinci savaşımı da yapıp ondan sonra size diğer klan arkadaşlarımın yaptıkları savaşları göstereceğim arkadaşlar. Daha 1,5 dakikamız var. Ben 3 yıldız aldım bile. Çok kolay oldu. Bunu saymıyorum. Yani çok kolay oldu. Barbar kralımın yeteneğini bile basmadım yani. O derece kolaydı. Adamlar bir kere bile oynamadı arkadaşlar.
Şu an 10'a 0 öndeyiz. İkinci ordum arkadaşlar 10 okçu, 11 dev, 3 duvar kırıcı, 12 büyücü, 1 PK, 7 valkür, 2 şifa, 1 öfke, bir de barbar kralım var. 7.ye dalacağım ikinci olarak. 7 biraz zor gibi. O yüzden buraya orada dev bomba falan var diye umuyorum. Ben şuradan bir dalayım arkadaşlar. <clears throat> Dün de dediğim gibi hastayım arkadaşlar. Şimdi devlerimizi salalım. Büyücülerimizi salalım. Sallayalım. Duvar kırıcıları atalım. En köşeler olmadığından şöyle bir valkürleri attım. Pekka'yı salladım. Okçuları da atıyorum. Şöyle barbar kralda bir de öfke basıyorum arkadaşlar oraya. Üf. Efsane girdiler içeriye. Şimdi şu şeyi yıksınlar da bir şifa atayım oraya. Tamam. Bir sorun çıkmazsa buradan da 3 yıldız geliyor diye düşünüyorum. İkinci yıldızımızı da aldık. Arkadaşlar bundan 3 yıldız gelecek gibi durmuyor. <clears throat> Barbar kralı bastım. Şuradan ben gerçek savaşı göstereyim. Devlerim ilerliyor. İki yandan biri, bazıları oraya bazıları oraya. Şimdi hepsi o tarafa gitti. O tarafa gitmeleri iyi oldu. Çünkü oradaki savunmaların yıkılması benim için daha rahat verecek. Çünkü buradan da Pekka ile Valkürler geliyor. 1,5 dakikam vardı arkadaşlar. Uf. Yok yok. 3 yıldız. Nanay. Şimdi iskeletler Pekka ile Valkür'e doğru geliyor. Şimdi bir Pekka, bir Pekka, bir de Valkür kaldı. Bence bu oyuna mini Pekka'yı da koymalılar ha. Yetti ya vallahi. Clash Royale'deki gibi. Çok eğlenceli olur. Mesela Clash Royale'de Barbar Kralı Okçu Kraliçeyi koymalılar. <clears throat> Pekka ile Valkür zaten var.
Arkadaşlar bari yüzdemiz artsın. 3 yıldız gelmeyecek. Onu baştan söyleyeyim de. Yüzdemiz artsın bari. 1, 2. Bu arada benim Pekka'm 2 seviye arkadaşlar. Onu da yıkarsan sevinirim Pekka. Pekka baba. Uf. Bir daha. Hadi. Bir daha. Tamamdır. Adamsın. <clears throat> Adamsın adam. Adamın dibisin. Buradan da 2 yıldızla koparttık arkadaşlar. <clears throat> Klan savaşım bu kadardı. Şimdi yapılan savaşları göstereceğim. Üçüncü olan BY06'da almış. Onu da izleyelim arkadaşlar hemen şöyle. Hemen ordusuna bakalım. 1 okçu, 2 duvar kırıcı, 10 büyücü, 2 PK, 19 madenci, 1 golem, klan kalesi var asker. Barbar kral, öfke ve şifa büyüsü. Depremle orayı açtı. Şimdi barbar kralı basması lazım. Bastı zaten. Burası çok dağınık bir düzen. O yüzden buradan fazla yıldız alamamıştır diye düşünüyorum. Mesela ben buradan 2 yıldız kopartırdım. O da belki. Hemen şöyle 2 çarpı yapalım. Şöyle hızlıca. Pekka'sı da 3 seviye, belediye binası 10. Daha birkaç gün önce oldu. Arkadaşlar fazla konuşmuyor olabilirim çünkü burada fazla konuşulacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Madenciler ilerliyor. Eksiği bırakmıyor onları. Bakın bakın ne biçim tarıyor. Hiç durmadan atıyor, görüyor musun? Madenciye bak. Troll ya madenci. Arkadaşlar savaşımız da böyleydi. İlk savaş böyle. Hadi ya çabuk bit. Öf, bitmek bilmedi arkadaşlar bu da. Yani ne yapayım? Ben de hızlandırdım. 2 1 yıldız %86 aldı.
Şimdi dördüncüye dördüncü Kudüs'ü de almış. Şimdi hemen ordusuna bakalım. 18 balon, 5 dal kavuk, 4 lav tazı, kraliçe, şifa, öfke, zehir, acele büyüsü. O zaten hep böyle dalıyor klan savaşlarına falan. Ne hayır bir yıldız almış. Hep 2-3 falan alıyordu. Yani bu orduyla imkansızdı 3 yıldız alması da beceriyordu yani. Yani imkanlı da yani zor. Şimdi buradan balonlar ile lav tazılar ilerliyor. Bir tane lav tazı kaldı. O da patlamak üzere. Bildiğiniz gibi lav tazılar ilk önce hava savunmalarına gidiyor. Ondan sonra savunmalara gidiyor. Ondan sonra da her şeye saldırıyorlar. Lav köpecikleri ise lav tazı öldüğünde çıkıyor arkadaşlar. Hemen bunu da böyle geçeceğim. Arkadaşlar klanıma yine gelmenizi bekliyorum. Yorumlarda bir kardeşimiz yazmış. Yani adı da şöyle Wonder Woman Çağatay böyle yazmış. Abi verir misin lütfen diyor. Hesabı bana ver diyor. Yani daha cevap vermedim. Yani ben bunun için çok uğraştım arkadaşlar. Yani yine bizim dördüncümüz Kudüs'ü 5'e dalmış. Hemen şöyle hızlıca balonları atıyor. Yine aynı ordu. Lavtazlar. Yani adam öyle bir oynuyor ki. Adam çok iyi. İngiltere'de 18-19 yaşında falandır veya 20'lerinde. Az kaldı üçlemesine. Kraliçesini ve klan kalesini bile kullanmamış yani. O derece kolaymış adama göre. <sighs> Şimdi son iki savaşımıza geldik. 10. sıradaki 9. sıradakine dalmış. Bunu hızlıca geçeceğim. Çünkü küçük level olduğu için <clears throat> hemen geçeceğim. Yani bir yıldız alması hiç de şey değil arkadaşlar yani. Okçuyla dalmış full. Dev falan yok muydu kardeşim senin elinde? Devle dalsaydın. Büyücü falan yani. Yok muydu elinde hiçbir şey kardeşim? %70'le yani bir yıldızla kalmış.
Bu arada 12 dakika olmuş. Son şu savaşımızda izleyelim. Son konuşmamı da yapayım. Çıkacağım arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağım. En köşeleri hemen almış. Sonra dalıyor. Okçularını atıyor. 175 tane okçuyla kardeşim sen ne yapmaya çalışıyorsun? Yani arkadaşlar bu ya delirmiş olmalı ya da hasta olmuş. Hasta. Yani. Ama kafasından hasta. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar klan savaşımız böyleydi. Klan savaşı videom böyleydi arkadaşlar. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike arkadaşlar. Ve abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ve son kez böyle köyümü göstereyim. Gördüğünüz gibi Tesla'mın birini 4'e bastım. Biri de 3 oluyor. Şu da 10'muş. Bir tek 11 olmayan o kalmıştı. Onu bastım. Sonra şunu kara iksir toplayıcısını <coughs> 2'ye bastım arkadaşlar. Şimdi ben bu orduyu size tavsiye ederim arkadaşlar. Ben de size tavsiye ordu. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü de bu arkadaşlar. Yani çok efsane o ordular bunlar. Bu yüzden kullanırsanız çok iyi olur. Ben size klanımızı tekrar göstereyim. Savaş Türkoğlu 11.066 kupadayız. 14 kişiyiz arkadaşlar. Ve ben de burada 10'uncuyum. Aslında yani çok güçlüyüm de. Yani. Ve benden bu kadar arkadaşlar. Tabi klan savaşı videosu yarın gelmeyecek. Çünkü yarın hem klan savaşı bitiyor, bir dahaki güne açılır. Hem de doğum günüm arkadaşlar yarın. Ve like atarsanız ve abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek